Herkese merhabalar. Kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugünkü menümüzde köfteden İskender yapacağım size. Dilerseniz malzeme listemize şöyle bir göz atalım. Ben size tanıtmak amaçlı azar azar yapıyorum. Siz bunun çoğaltmak isterseniz kişi sayısına göre arttırabilirsiniz malzemenizi. Benim 250-300 gram kadar kıymam var. Bir adet soğanım, bir dilim ekmeğim, içine koymak için sarımsağım, kırmızı toz biberim, pul biberim, karabiberim, tuzum ve çok az da karbonat ekleyeceğim. Sosu için de salçam var. Dilerseniz yapım aşamasına geçebiliriz. Öncelikle hemen soğanımızı kasemizin içine alıyorum. Ekmeğimizi alıyorum, bir dilim ekmeğimizi ve kıymamızı içine karabiberimiz, tuzumuz, birazcık kırmızı biber, yarısını sosta kullanmak istiyorum. Biraz pul biberimiz, sarımsağımızın bir kısmını köftemizin içine, diğerini de sosumuz için kullanacağım. Ve hemen karbonatımızı da attıktan sonra köftemizi yoğurmaya başlıyoruz. Buna biraz yağlı kıyma kullanırsanız çok daha güzel oluyor. Ama maalesef bizim evde çok fazla yağlı et tüketilmediği için ben eti de kıymayı da çok yağsız alıyorum. Yağlı sevenler için biraz daha yağlı kıyma kullanabilirsiniz. Bu da çok güzel bir tarif. Hem çok pratik hem lezzetli. Ben zaten size her zaman evde olan malzemelerimizle ilgili yemekler yapmaya çalışıyorum. Ve pratik yemek tarifleri veriyorum. Herkesin çok rahatlıkla yapabileceği, malzemelerini çok rahatlıkla temin edebileceği tarifler veriyorum.
Tabii altı için pidemiz var. Ben diğer sayfamda göreceksiniz, çekimlerimde yapmıştım zaten bazlama. Bazlamayı ben her şeyde kullanıyorum böyle. Onu böyle tavada hafif bir çıtır yapacağım. Altına koyacağım. Üzerine de köftelerimi ilave edeceğim. Şimdi ne yapıyoruz? Hemen köftelerimizi kızartmaya başlayacağız. Ondan sonra ne işlemler yapacağız? Hep beraber devam ederiz. Bu şekilde şimdi kıymamız hazır. Hemen tavamızı yağımıza almak istiyorum. Evet, son köftemi de bu şekilde yapıyorum. Ve hemen pidemi küp küp doğramak istiyorum. Evet. Bu kadar bence pide yeter. Şimdi hemen tavamın altına açıyorum. Evet, tavalarımızın altını hepsini yaktım ben. Hemen köftemiz için yağımızı tavamıza alıyorum. O birazcık orada kızsın. Hemen bu arada ekmeklerimi diğer tavama alıyorum. Hafif bunları bir kızartmak istiyorum. Onu da şöyle alalım. Diğeri için de sosumuzu hazırlayacağım. Diğerinde de hemen birazcık kızsın yağımız. Evet, şöyle kızarsınlar. Ekmeklerimiz birazcık.
Ben buzlukta fazla fazla yapıyorum bazlamamdan. Bunu daha da ince yapabilirsiniz böyle İskender yapacağınız zaman. Her şeyde kullanıyorum. Hem akşam yemeklerde ekmek olarak kullanıyorum, İskender'de kullanıyorum. İşte tost için, sandviç için çok amaçlı kullanıyorum. Evet, yağımız bu arada yeterince kızdı. Hemen köftelerimizi tavamıza alıyorum. Arkalı önlü kızartacağız. Evet. Arada bir pidelerimizi de şöyle çevirelim. Bu arada sosumuz için de yağımızı diğer tavamıza alıyorum. O da biraz kızsın. Çok doyurucu bir İskender oluyor bu da. Evet, köftelerimiz bu arada şöyle bir kontrol edelim pişip pişmediğini. Evet, pişmeye başlamışlar. 2 dakika daha dursun. Hemen diğer yüzünü çevireceğim. Bu arada ekmeklerimiz oldu. Ekmeklerimizin hemen altını kapatıyorum. Tavamız birazcık ısınsın. Köftelerimizi de bu aşamada hemen çeviriyorum. Aman dikkat edin. Arada böyle patlıyor. Yeriniz yanmasın siz de yaparken.
Bu arada salçamızı hemen aldım. Sosumuz için. Salçamızı şöyle hemen kavuruyorum. O orada kavrulsun. Şöyle alayım, tarafta daha iyi kızarıyor. Evet, salçamız da kavrulmaya başladı. Hemen ayırmış olduğumuz sarımsağımızı içine ilave ediyorum. Acı pul biberimiz, toz kırmızı biberimiz, bu da acı. Kekiğimiz, onları da böyle döktük. Hepsini bir güzel kavuruyoruz. Ve son olarak da birazcık suyumuzu ilave ediyoruz. Birazcık tuz. Kaynamaya bırakıyoruz. Köftelerimiz de olmak üzere. Bu arada ocağımızı ve tavamızı bir güzel batırdım ben tabii. Arada böyle olabiliyor. Şöyle alıyorum yanmaması için. Evet.
Hemen pişen köftelerimizi de çıkartıyorum. Gayet iyi pişmiş. Ve ocağımızın altını kapatıyorum. Evet, köftelerimiz de oldu. Sosumuz da olmak üzere. Hemen şimdi servis tabağımızı alacağım. Evet, servis tabağımızı aldım. Şimdi hemen pidelerimizi içine alıyorum. Bu arada sosumuzun altını kapatıyorum. Şöyle servis tabağımıza pidelerimizi aldık. Ne yapıyoruz? Hemen sosumuzdan şöyle pidelerimizi hafif ıslatıyoruz. Evet. Islattığımız pidelerimizin üzerine kızarttığımız köftelerimizi hemen şöyle alıyorum. İnanın bana o kadar güzel oluyor ki hemen kalan sosumuzdan ne yapıyoruz? Köftelerimizin üzerine şöyle gezdiriyoruz. Evet. Hemen yoğurdumu alıp geliyorum. Hemen kenarına şekilde yoğurdumuzu ilave ediyorum. Ve yemeğimiz hazır. Herkese afiyet olsun diyorum. Lütfen yapın. Siz de lezzeti benimle beraber paylaşın. Hoşça kalın diyorum. Görüşmek üzere.